Eee, bu resim <clears throat> eee, üniversite bir döneminden, on beş tatilde sanırım İstanbul'a geldiğimden benim kendi odamdı diyeyim.
Buyurun.
Eee, işte duvarda gördüklerimiz genelde basketbolcular, Shaquille O'Neal, Tracy McGrady, Michael Jordan'lar ve diğerleri diyeyim. Eee, bir de Murat Kekilli. <clears throat> Aslında, eee, yani üniversite döneminde yani hizmet ne kattı? Hizmet hayatın anlamlı olduğunu gösterdi aslında bize. Hani filozoflar da sorar ya da birçok insanın sorusudur. Hani bu hayatın amacı nedir? Gerçekten hani hizmet ne kattı? Hizmet hayatın her anının aslında değerlendirilebileceğini gösterdi belki de. Hani bir yandan biz hep ahireti düşünüyoruz bu işlerin parçası, e, olurken ama aslında bence bu dünyayı da çok güzel yapıyor. Hani hizmet eden insan genelde çok sıkılmaz, sıkılacak vakit olmaz. Ee, hani insan <clears throat> maalesef hani dünyadaki insanların genel sorunu yalnızlık ve hayatta bir anlam bulamama. Fakat hani bu etkinlikler, bu insanlarla ber-, beraberlik gerçekten hayatı anlamlı kılıyor. Bu hayatta sıkılmamamızı sağlıyor aslında ve hani ahirette, e, güzel sonuçlar elde edebilmek için de bu dünyada da iyi partnerlik yapmak gerekiyor dünyayla. Çünkü bir yandan çok kandırabilir bizi. E, hani de onun da böyle gönlünü okşama mı denir? Hani böyle onunla, dünyayla da diyalog aslında. Dünyayla da yumuşak bir diyalog geçişi. Ee, ve hani bizi çok içine almaz ama hani tamam sen de yaşıyoruz, farkındayız. Hani beraber barışça ahirete gidelim yolculuğu. <clears throat> Yani bu hizmet, e, insana gerçekten hani o vurgulanması gereken noktanın, e, hep insanlarla beraber olma, insanlar için ne yapabilirim? E, çünkü bazen bu, e, yapılmayınca hep insan şuna dönebiliyor. Neden başkaları benim için bir şey yapmıyor? Hani, e, beklentisizlik mesela çok önemliymiş aslında. Bu hani hep Hoca Efendi'nin vurguladığı ama çok çok derin bir sözmüş. Hani bu hayatın her anında bazen, e, şikayet edebiliyoruz ama bir yandan bakınca beklenti içine girmişiz. Hani o beklentisizliği hayatımızda uygulayabilme, hani hizmet bunu gösteriyor aslında. O beklentisizlik, e, işte karşılıksız, karşılıksız sevgi. Hani benim kafamda böyle, e, bir kitabımız vardı. Orada da başlık Kalplerin Küresel Isınması Hareketi. Bu orada hizmete verdiğimiz diğer bir başlıktı, diğer bir isimdir. Gerçekten kalplerin küresel ısınmasına katkıda bulunabilmek ya da karşılıksız sevgi eee, hareketin üyesi olabilmek ve nasibimizde varsa, hani, eee, hani hizmet, "A, ben hizmette şunu yaptım, bunu yaptım." gibi değil de, "A, nasibimde varmış aslında, ne güzel." Ben üniversitede bir kere telefonumu kapatmıştım birkaç saat. Hani o işte çok mesaj geliyor, çok telefon açıyorum, birkaç saat dinleneyim diye. Ya bir kâbus gördüm, hizmetten yokum artık, hizmetten atılmışım gibi. A, dedim yani o zaman dedim bir daha telefonumu asla kapatmayacağım. Herkes arasın. Yani o bile bir o <chuckles> evet, gerçekten o Allah'ın lütfu aslında. Hani Allah lütfederse biz bu işin parçası olabiliriz.
Evet.
Evet. Üniversitede abi, eee, kartvizitimde Shaq yazıyor. Kendi ismimin yanı sıra Eyüp Shaq yazıyor ve bunu üniversiteli öğrenciler de duyunca ya da işte Amerikalı çalıştığımız meslektaşlarımız hemen bir ilgi çekiyor zaten. Hemen "A, Shaq" diyor. Eee, bir tanesi hatta geçen geldi, "Jordan'la görüşeceğim ben." dedi. Bir baktık Jordan'la Shaquille O'Neal'ı karıştırmış. Böyle hoş bir sohbet vesilesi oldu. Ama gerçekten hani insanın bu hobilerini, eee, hepsini hizmete kanalize etme. Hani o, eee,
Evet.
Evet.
Shaquille O'Neal hakkında konuşurken de hizmet kısmı ya da bir şarkıcı hakkında konuşurken de, aaa, evet. Evet, inşallah.